Herkes. Nasıl Şırnak'ın durumu nasıl?
Vallahi Şırnak'ın durumu berbat.
Berbat. Kurban olayım, bulaş, bulaşma bize diyorsun. Konuşturma beni diyorsun. Bu memleketi nasıl yönetsin bu Ankara'dakiler?
Torpili kaldırsın.
Gençler hepsi boştur.
İşsiz.
İş yok, güç yok, hiçbir şey yok, su yok.
Biriz, beraberiz. Bu toprakların çocuğuyuz hep beraber. Beni de Şırnaklı kabul eder misiniz? Kabul ettim diyorsun. Nasıl Şırnak'ın durumu nasıl?
Vallahi Şırnak'ın durumu berbattır.
Berbattır. Nesi berbat?
Her tarafı berbat. Fatura bir milyondur, su yok.
Bir dakika. Su faturası.
Evet.
Fatura ödüyoruz, su yok diyorsun.
Su yok.
Su yok.
Eyvallah.
Esnafın durumu nasıl? Köylünün, çiftçinin durumu nasıl?
İş yok.
İş falan yok.
Ha, iş yok.
Ankara'daki siyasetçilere iktidar muhalefet ayırmadan ne tavsiye ediyorsun? Mesajı nedir onlara?
Sayın Vekil, biz huzur istiyoruz.
Huzur istiyoruz diyorsun. Ne kadar güzel söylüyorsun.
Biz huzur istiyorsun. Biz başka hiçbir şey istemiyoruz.
Evet.
Huzur varsa her şey var.
Evet.
Vakfının parasıyla geçiniyorlar, bazıları hiç görmüyorlar.
Hiç görmüyor bile.
Hiç görmüyorlar.
Evet. Gayret edeceğiz. Ankara'daki siyasetçilere ne mesaj vermek istersin Şırnak'ın kalbinden?
Hocam Kurban olayım.
Kurban olayım, bulaş, bulaşma bize diyorsun. Konuşturma beni diyorsun. Tamam. Kız tarafı mı erkek tarafı mı? Erkek tarafı. Kızı aldınız yani. Evet. Nasılsın? Ne var ne yok? Ağam ne haber? Ne var ne yok? İyi misin? Sağ olasın. Nasılsınız? İyisiniz?
Allah'a çok şükür, sağ olasın.
Bir hatır sormaya geldik size. Nasıl işler güçler?
İyi, sağ olun.
Selam vermeye geldik. Hatır sormaya geldik. Buralı mıyız?
Buralıyız.
Ne iş yapıyoruz?
Yani çalışmıyoruz şu an.
Çalışmıyorsun. İş yok mu?
İş yok.
Yaş kaç?
yirmi dört.
yirmi dört.
yirmi beş.
yirmi beş. Buranın merkezinden mi yoksa köylerin?
Ben Silopi'den geldim.
Silopi'den, sen merkezden. Peki iş arıyor musun artık, vaz mı geçtin?
Yok vallahi şu an vazgeçtik abi.
Vazgeçtim. Umudum da kalmadı diyorsun.
Yani.
Sen olsan bugün milletvekili.
Evet.
Karar verici. Bu memleketi nasıl yönetirsin?
Vallahi mesela şu an Şırnak mesela zaten nüfusu küçük bir yer.
Hı hı.
Hani diğer Ankara'ya göre, İstanbul'a göre, Diyarbakır'a göre. Alımların yani yüzde doksan beşi falan torpil oluyor zaten. Yani bunu herkes de biliyor.
Evet.
Hani bir tık ona mesela önem göstermeye çalışırdım mesela.
Hak eden hak ettiği yere gelsin ve torpil olmasın.
Yani.
Arkasında ağası olan, dayısı olan değil, alın teri döken ve hak eden kazansın diyor.
Evet, yani normal olarak hani herkes onu ister, ben değil. Tüm arkadaşlar yani.
Çok doğru.
Buranın...
Kardeşimiz o kadar güzel mesaj veriyor ki Ankara'ya. Biz diyor işimiz gücümüz yok. Bu topraklardan doğduk, büyüdük, yetiştik, artık iş aramaktan da vazgeçtim. Memleketi sen nasıl yönetirdin? Söyle bana dedim. Dedi ki torpil olmasın yeter. Hak eden hak ettiği yere gelsin.
Hak eden hak ettiği yere.
Eyvallah. Keyfin nasıl? Buralı mıyız?
Yok, Siirtliyim ben.
Siirtlisin. Hayırdır, işe falan mı geldin?
Yok, eşim burada görev.
Eşim burada. Selam söyle yengeme, sağ olasın. Bu memleketi nasıl yönetsin bu Ankara'dakiler?
Torpili kaldırsınlar.
Torpili kaldırsınlar.
En basit.
Bak az önce bir arkadaşa sordum, o da aynı şeyi söyledi.
Yani.
Torpili kaldırın, hakkı hukuku tanıyın kardeşim diyor.
Aynen, aynen, aynen.
Kimse dayısını mayısını aramasın.
Aynen.
Alnının teriyle nereye giriyorsa girsin.
Aynen o şekil olduğu zaman hakkını, kimin hakkı neyse.
Neyse oraya gelsin diyorsun.
zaten
Aa, diş hekimi olacaksın sen.
Erzurum hemşerim.
Harika. Meslektaş sayılırız. Ben de genel cerrahi uzmanıyım. Benim adım Balıkesir milletvekiliyim. Kanser uzmanıyım. Genel cerrahi uzmanıyım ama bugün sizin dertlerinizle ilgileniyorum. Nasılsınız? Ne var ne yok? İyisiniz. Hayırlı işler kardeşim. Nasılsın? Ne var ne yok? Nasıl işler güçler?
İşler iyi abi.
Allah iyilik versin. Bol bereket olsun.
Ekmek.
Ekmek şimdi direkt yeniyor mu bu?
Evet evet.
Hadi bakalım. Şeye mi, eve mi koyuyorsunuz, restoranlara falan mı gönderiyorsunuz? Kendiniz yiyorsunuz. Ne kadar duruyor bu bozulmadan?
Yani bozulmasa bir, bir ayda.
Bir ay durabiliyor mu? Peki. Adı lavaş ekmeği mi, başka bir şey mi? Allah bol bereket versin. Buradaki evladın derdi neyse Ankara'daki evladın derdi de o. İstiyoruz ki bu ülkenin bolluğu, bereketi, huzuru, güveni her yerde olsun. Her yerde olsun. Çalınmasın, çırpılmasın, herkes huzur içerisinde, dostluk, barış, kardeşlik içerisinde yaşasın, refah olsun istiyoruz.
İnşallah, inşallah.
Olacak inşallah. Ve ne söylüyorsam da samimi olarak söylüyorum. Nasıl işler güçler?
Sıkıntılar çok.
Sıkıntılar çok değil mi?
Geçinemiyor. İnsanların yani bir geliri yok, bir şey yok. Yani bizde eskiden derlerdi büyüklerimiz, yani taş, e, çukurlu taştır diyor.
Esnafın durumu nasıl?
Yani ne su geçiyor ne bir yerden su akıyor. Hep şöyledir. Şırnak bir geliri yok.
Öyle bir şey. Halbuki çok zengin bu topraklar.
Topraklar zengin yani.
Petrolü var, madeni var, kömürü var, toprağı var, tarım arazisi var, hayvancılık için alan var, her şey var aslında. Bir sürü genç gördüm, işsiz oturuyoruz dedi.
Evet.
Artık iş aramaktan da vazgeçtik dediler.
Evet. Ben kendi dört tane çocuğum üniversite mezunu, mezun olsun diye yerleşmedi.
Yok mu? Bir iş bulamadım.
Yok abi, bulamadım.
Dört çocuk var, dördü de işsiz.
Hayır.
Olarak, bir Şırnaklı kardeşimiz olarak Ankara'daki siyasetçiden ne istiyorsun?
İş istihdamı sağlanması.
İş, istihdam, ekonomi, rahatlık, huzur, bunları istiyoruz.
Yani budur, yani ekonomi aynı. Budur, budur. Yani inan ki bir gencimizin evlenmesi iki trilyon, üç trilyonu buluyor.
Tabii.
Gençler hep bekar kaldılar.
Evlenemiyorlar değil mi gençler?
Evlenemiyorlar abi.
Gençler diyor, bir evlilik için iki milyon, üç milyona ihtiyaç var. Gençler artık evlenemiyor diyor. Aynı şey Balıkesir'de de var. Bu sene Balıkesir'de e, düğün sayıları azaldı biliyor musunuz? Eskiden yaz döneminde her taraf düğün olurdu. Düğün sayıları azaldı. Gençler evlenemiyor artık. Düğün yapılamıyor. Nasılsın kardeşim?
İyidir, sağ olasın.
Ne var ne yok? Nasıl işler güçler?
Allah'a şükür, sağ olun.
Yaramaz bir şey yok.
Yok, şükür.
Allah bol bereket versin. Sen... Nasıl vaziyetler?
Çok şükür iyi.
İyidir.
İyidir çok şükür.
Esnafın durumu nasıl?
Vallahi esnaflık biraz düşmüş de şu an iyi.
Biraz düştü değil mi? Şuralıyız, bu toprakların çocuğuyuz.
Buralıyız tabii ki. Tabii ki hepimiz buralıyız.
Beni de Şırnaklı kabul eder misiniz?
Tabii ki de. Hepimiz insanız sonuçta.
Kabul ettim diyorsun.
Tabii ki eyvallah benim.
Eyvallah, sağ olasın. Nasılsın, iyi misin?
Allah razı olsun. İyi İyidir.
Keyfin, sağlığın nasıl? Bir hatır soralım dedik sana.
Sorun.
İyi misin?
İyiyim Allah.
Allah iyilik versin. Nasıldır memleketin hali, nicedir?
Ne sen sor ne ben söyleyeyim diyorsun.
Vallahi öyle.
Esnafın durumu nasıl? Ekonomi nasıl? Köylü nasıl?
Vallahi durgundur. Esnaf dur, evet durgundur.
Durgun değil mi?
Esnaf durgundur yani.
Artıyor mu bu durgunluk? Yani geçen seneye göre daha mı sıkı?
Vallahi geçen sene düşüyor.
Sürekli geri gidiyor.
Evet, evet.
Geçen seneyi aratıyoruz.
Geçen seneyi aratıyorsunuz.
Her sene bir seneyi biraz daha aratıyoruz.
Aratıyor. Allah kolaylık versin. Biriz, beraberiz. Bu toprakların çocuğuyuz hep beraber. İyi ki varsınız. Allah razı olsun. Sizleri çok seviyoruz. Ne var ne yok, buralı mıyız?
Buralıyız.
Geldik bir dolaşalım bakalım. Şırnak'ta ne oluyor, ne bitiyor? Milletin hali nicedir?
Şırnak, Şırnak güzel bir yerdir.
Çok güzel, bayıldık.
Aynen öyle. Havası da güzel, insanları da güzel.
Çok güzel. Havası pırıl pırıl, insanı çok güzel.
İns- insanları da güzel. Evet, kesinlikle.
Misafirperver, herkes bağrına basıyor.
Kesinlikle. Her zaman bekleriz, misafir bekleriz.
İnşallah daha güzel olacak, daha iyi olacak inşallah. Allah razı olsun.
Bekleriz inşallah.
İnşallah. İyi ki varsınız.
Temeni
Şırnak'ta durumlar nasıl?
Gençler hepsi boştur. İş yok, güç yok, hiçbir şey yok, su yok.
İşsiz. Hah.
Hiçbir şey yoktu Şırnak'ta.
Köylerin durumu nasıl? Köylere gidip geliyorsun.
Vallahi köyler de aynıdır.
Elektrik ne alemde?
Elektrik de bunlar iyidir mesela, e, e, bir, bir, bir sıkıntı yok.
İyidir, geliyor elektrik şükür.
Ama vallahi asabı durumu da berbattır Sayın Vekil.
Peki esnafın durumu falan nasıl? Berbattır.
Ay vallahi berbattır. Ay biz doğru söylese berbattır.
Adın neydi?
Ahmet Ekici.
Ahmet Ekici abim, Ankara'daki siyasetçilerden ne istiyorsun? Bu memleketi yönetenler nasıl yönetsin bu memleketi?
Vallahi Sayın Vekil. Biz her şeyi bekliyoruz ama boştur.
Boşuna yapmıyorlar diyorsun.
Boştur.
Bık, bıktık onlardan diyorsun.
İşte, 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 işte.
Bak Ahmet abi diyor ki bu memleketi adam gibi idare edin, suyumuz yok diyor. Diyorum ki, diyorum ki siyasetçilerden ne istiyorsun?
Hiçbir şey yok Sayın Vekil.
Bıktık artık diyor bu siyasetçilerden.
Vallahi,
Yalan söylüyorlar, kandırıyorlar, bizi unutuyorlar. Ne desem boş diyor.
vallahi boştur Sayın.
Siyaset kurumunun, bu ülkeyi yönetenlerin millete karşı bir güven borcu var.
Sayın.
Yeniden güven tesis etmek gibi bir borcu var. Ahmet abim Şırnak'tan bak mesaj veriyor Ankara'ya. Ne iş yapıyoruz?
İş güvenliği uzmanı.
İş güvenliği.
Elektrik elektrik.
Hadi bakalım. Balıkesir'den geldim. Hatır sormaya geldim.
Hoş geldin.
Buralı mıyız?
Evet. Evet.
Sen de buralısın. Ne iş yapıyoruz?
Biz okuyoruz, öğrenciyiz.
Okuyorsun. Nerede okuyorsun?
Dershanede şimdi evet.
Dershanedeyiz. Peki ne olacağız ileride büyüyünce?
İleride Allah ne kısmet eder.
Ne kısmet eder? Sen yaptın mı planını?
Evet abi.
Ne yaptın? Ne, ne olacaksın?
Mühendis oluyor.
Mühendis olacaksın. Hadi bakalım. Tebrik ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Başarılar diliyorum. Ne var ne yok? Çalışıyor muyuz?
İş yok.
İş mi yok? Nerelisin?
Şırnaklı.
Şırnaklısın sen.
Ben de
Sen de Şırnaklısın. Yaş kaç?
yirmi bir.
yirmi bir senin?
Yirmi.
yirmi. Ne işte çalışmak istersin mesela iş olsa?
Vallahi ne iş olursa yaparız da iş yok.
Ne iş olursa yaparız, iş yok. Peki sizin gibi böyle işsiz genç çok mu?
Bayağı.
Bayağı var. Yani Şırnak'ta çok işsiz gencimiz var. Bu ülkeyi yarın biz sizlere bırakacağız. Bu ülkeye siz sahip çıkacaksınız. Ne istiyorsunuz Ankara'daki siyasetçilerden?
Yani bize sahip çıkmalarını, daha çok E, biz onlara emanet gibi bakmıyorlar zaten.
Evet.
Yani burada yatırım yapacaklarına gidip e, şehir dışında falan yapıyorlar. Yani
Yani burada yatırım olsun ki gençler iş bulsun. Bize kimse emanet gibi bakmasın. Dolayısıyla biz bu ülkenin istikbaliyiz. Bu gençlere sahip çıkılsın.
Evet.
Doğru mu? Peki. Sevgilinle falan mı konuşuyorsun?
Yok hayır, öğretmen olduğu için velilerimle görüşüyorum.
<laughs> Velilerle konuşuyorsun. Peki hadi bakalım, sağ olun. Size nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilik versin. Bir hatır soralım dedik. Ne iş yapıyoruz?
Boştayız şu an.
Boştasın.
Evet.
Ya.
Evet. Burası Şırnak. Yapacak
Burası Şırnak, yapacak bir şey olmaz olur mu ya? Dünyanın en zengin yeri burası.
Aynen öyle.
Bu, bu, bugün Sanayi Ticaret Odası ile görüştük. Petrol var. Efendim maden, maden var. Kömür var. Hayvancılık dersen ona keza. Toprak dersen ona keza. Dünyanın en mümbit coğrafyası.
Taşı toprağı altın.
Altın altın.
Ama halk yararlanamıyor maalesef.
Neden yararlanamıyor? Bunun sebebi nedir?
Siyasetçilerden.
Siyasetçilerin beceriksizliğinden.
Aynen öyle.
Ankara'daki siyasetçilere mesajın ne buradan bir vatandaş olarak?
Valla mesajım olsa ne olur, olmasa Yani zengin bir ülke.
Olmasa ne olur diyorsun. Bayağı bir geç, çok zengin bir ülke. Çok zengin bir ülke.
Taşı toprağı altın.
Fakat üzüntüm ne biliyor musun? Yaş kaç senin?
elli üç.
elli üç. Bak şimdi şurada gençlerle görüşüyorum. Sıkıntı ne diyorum? İş yok diyorlar. Geliyorum elli üç yaşındasın. Allah uzun ömür versin, sağlık afiyet versin. İş yok diyorsun.
Aynen.
Bu çok büyük bir sıkıntı.
Bağlama çalıyor.
Bağlama çalıyorsun. Aslan parçası.
Eyvallah.
Çiftçinin durumu nasıl?
Vallahi hakkını vermiyorlar.
Hakkını vermiyorlar değil mi?
Vermiyorlar.
Alın terinin ve emeğinin hakkını alamıyorsun.
E, alamıyor.
Hayvancı ne alemde köyde?
İdare eder.
İdare ediyor ama çiftçi hakkını alamıyor diyorsun.
Alamıyor.
Ankara'daki siyasetçi abilerinden ne istiyorsun, ne bekliyorsun?
Vallahi çiftçi emekçiye hakkını vermeli.
Bak Şırnak'tan gencimiz ne söylüyor Ankara'ya, diyor ki işinizi doğru düzgün yapın, bu memlekete sahip çıkın, emekçinin hakkını verin, çiftçinin, köylünün hakkını verin diyor.
Eyvallah, aynen öyle.